Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün nazlı gelin pastası yapıyoruz. Çok güzel, çok harika bir pasta yapacağız. İlk olarak benim burada 4 adet yumurtam var. 1 bardak toz şekeri, kabartma tozu, vanilya ve 1 su bardağı unumuz var. Bunlar kekini hazırlamak için. Hemen kekini hazırlamaya geçelim. Yumurtalarımı ilk olarak kabımın içine kıracağım. Yumurtalarımızı kırdık. Şöyle onları bir kenara çekelim. Yumurtalarımızın üzerine toz şekerini ilave ediyoruz. Vanilyasını da ilave edelim. Şimdi hepsini birlikte şöyle çırpacağız. Köpürene kadar yumurtalar. Evet, yumurtalarımı bayağı bir çırptım. Şimdi üzerine unumu döküyorum. Bir bardak unumuz fazla değil. Unumuzu döktük. Unumuzun üzerine şöyle kabartma tozunu dökelim. Birbirine yedirelim. Şimdi unumuz ile de çırpıyoruz. Bir pandispanya hamuru gibi bir hamur hazırlayacağız. İyice çırpalım. Evet. Hamuru çırptım. Kek hamurunu iyice karıştırdık. Şimdi dikdörtgen bir kalıba döküyoruz. İstediğiniz büyüklükte kalıba dökebilirsiniz ama çok kalın olmasın. Ben şöyle bir fırın kabıma döküyorum, fırın tepsime. İyice hamurunu sıyıralım ki kalmasın, ziyan olmasın. Evet, fırın kabımıza döktük. Böyle hava kabarcıkları çıksın. Şimdi 170 derece fırına veriyorum. Çabucak pişecektir zaten pandispanya hamuru. Pişmek üzere veriyorum. 25-30 dakika sürmeyecek, pişecektir. Fırına veriyorum. Evet, fırına verdik nazlı gelin pastamızı. Şimdi üzerine dökeceğimiz sütü hazırlıyoruz. Bir su bardağına yakın toz şeker döktüm. Dolu değil. 2 su bardağı da süt ilave ediyorum.
Bunu pastamız pişip soğuduğu zaman üzerine dökeceğiz. Yeterli, 2 su bardağı yeterli. Çırpıcımızla şöyle karıştıralım. Şekerlerini eritelim. Evet, sütümüzü çırptık. Hazır. Şimdi bu kenarda beklesin. Evet, pastamız fırından çıktı. Biraz soğudu. Hemen sıcak sıcak dökmeyin. Hazırlamış olduğumuz şekerli sütümüzü, gerçi karıştırmıştık ama, şöyle üzerine döküyoruz. Yani şu şekilde de dökebiliriz. Her yerine gelecek şekilde sütümüzü nazlı gelin pastamızın üzerine döküyoruz. Çok lezzetli, harika bir pasta olacak. İnanın çok beğeneceksiniz. Islanmadık yer kalmayacak şekilde her yerine bol bol döküyoruz. Evet. Her yerine sütümüzü döktük. Çekti sütünü bir güzel. Daha da çekecektir. Şimdi sıra geldi üzerine muhallebisini hazırlamaya. Kenara çekelim pastamızı. Şimdi sıra geldi üzerine dökeceğimiz muhallebisini hazırlamaya. Tenceremin içine 1 litre sütü bocalıyorum, döküyorum. 5 su bardağı süt oluyor. 1 litre süt bildiğiniz gibi. Döktüm. Üzerine tepeleme 2 yemek kaşığı nişasta dolu dolu. 2 yemek kaşığı un döküyorum. Bir su bardağına yakında toz şeker döküyorum ve hepsini iyice karıştıracağım ve ocağa kaynamaya koyacağım. Çırpıcıyla karıştıralım, daha iyi olacak. Çırpıcımızla karıştırıyoruz. Şöyle.
İyice çırptık. Şimdi ocakta karıştırarak pişireceğiz. Evet, muhallebimizi ocakta pişirdik, kaynattık. Sürekli karıştıra karıştıra. Şimdi üzerine bir paket toz krem şanti döküyoruz. Bunu da iyice karıştıracağız, birbirine yedireceğiz. Şöyle çırpıcıyla çırpalım. İyice karıştıralım. Evet, krem şantimizi karıştırdık. Şimdi oldu. Şimdi pastamızın üzerine bunu dökeceğiz. Pastamızın üzerine hazırlamış olduğumuz muhallebinin hepsini döküyoruz. Şöyle kaşıkla yerleştirelim. Hazırlamış olduğumuz muhallebiyi pastamızın üzerine yaydık. Şimdi bu soğurken diğer malzemesini hazırlayacağız. Şimdi üzerine sosunu hazırlayacağız. Bunun için 2 bardak tane narımız var. Pastamıza ismini veren nazlı gelin sosunu hazırlıyoruz. Narımızı koyduk robotumuza. Narları iyice parçaladık, suyunu çıkardık. Evet, narımızı robottan çıkardık. Şimdi bir süzgeç yardımı ile bunu süzüyoruz. Çekirdeklerini ayırıyoruz. Şöyle bastırarak süzüyoruz.
Çekirdeklerini ayırdık. Şimdi üzerine süzdüğümüz suyun üzerine biraz fazla toz şeker. Nar suyumuza yarım çay su bardağında biraz fazla toz şeker döktük. Bir su bardağı normal su döktük, sulandırdık. Üzerine şöyle bir yemek kaşığı da nişasta döküyoruz. Şimdi ocakta bunu kaynatacağız. Şöyle hafif bir muhallebi olacak. İyice karıştıralım. Şimdi ocağa koyalım, kaynatalım. Evet, nar suyuyla hazırladığımız muhallebimiz de hazır. Şimdi bunu pastanın üzerine dökeceğiz. En son olarak üstüne Hindistan cevizi serpeceğiz. Hindistan cevizinden de şöyle üzerine bolca serpiyoruz. Ve nazlı gelin pastamız hazır olmuş oluyor. Soğuması için bekleyeceğiz. Daha sonra dilimleyeceğiz. Evet, pastamız 1 saat kadar dinlendi. Daha da fazla dinlendirebilirsiniz. Ben şimdi servisini yapacağım. Nazlı gelin pastamızı ilk olarak kesiyoruz. Şöyle çok fazla geniş olmayacak şekilde kesiyoruz. Çok hafif, çok lezzetli, harika bir pasta. Daha da beklemesi lazım. Evet, bu şekilde keselim. Bir de böyle.
Servis tabağına koyalım pastamızı. Şöyle hafif bir şekilde alıyoruz. Evet, nazlı gelin pastamızı servis tabağımıza koyduk. Gördüğünüz gibi muhteşem oldu. Hafif. Harika bir pasta. Umarım beğenmişsinizdir. Tariflerimizi beğeniyorsanız beğen tuşuna, kanalıma abone olmadıysanız abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın. Afiyetle kalın.